Herkese merhaba arkadaşlar. Bu proses kanalından geliyoruz. O yüzden değişik strateji oynayacağız. Bak önce <clears throat> biliyorsun ben de oynamıştım. Ama sanki öyle biraz daha değişik. Yani aynısı ama sanki biraz güncellenmiş gibi geliyor. Birazcık. Evet. Ya aynısı oğlum. Kocaman oluyor. Hı. Bu kilimizi de alalım. Haydi baba. Haydi baba. Hmm. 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 Arkadaşlar çok videoyu alınız. Ee, video yorum yapalım. Beğenmeyi yine davranışını çok sevinirim. Sen ne boş yapıyorsun ya, yürü git. Abi dalga mı geçiyorsun benimle? Bak yürü git. Oha! Sesim biraz kötü oldu, özür dilerim. Bırak. O oyun bayağı değişmiş. Değişmiş oyun bayağı. Tamam. Üç kere direkt klasikten devam edeceğiz. Şimdi bak. Oğlum aynısı lan. Aynısı, sadece birazcık şeyler değişmiş. Oğlum oyun çok güzel ya. Bu arada bu oyun oynamak istiyorsunuz. Sus sus. <laughs> Madencilere güçlendirmek için lan. <coughs> Devam edelim. Tamam tamam. Bot baba. Aba. Okçal biraz. Hey. Bu ne alaka denir abi?
Çocuğum için doğru eğitici oyunları bulmak zor oluyor.
Video izleyerekmiş. Tamam. Ay birazcık arkadaşlar. Ay fire. Lan saldırıyormuşlar bunlar gel. Saldırın oğlum, acımak yok. Piu piu piu. Tamam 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 tamam, canını çok az. Şımarmayın. Size bir tane koylarsa ölürsünüz. Bir tane kodum mu?
Hızlı çalışın lan köleler. <laughs> Saldırın oğlum, acımak yok. Piu piu piu. Ben bir daha okçu olmayayım ya, beceremiyorum. Ver şunu bana abi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Saldırın oyuncu gelen diye. Tamam, size hemen adını vereceğim. O videoda adını vermemiştim. Ben de yani ama yine de yükledim. Size adını vereceğim bu sefer. Videonun sonunda vereyim belki unutmasam. Bu arada arkadaşlar, bu arada oruçlu olanların e, orucunu Allah kabul etsin. Oruçlu olanlar varsa Allah onun orucunu kabul etsin. Huh, çok güzel bir yani bin kere dedim ama yani demeden de duramıyorum. Yani aşırı güzel oyun yapmışlar. Saldırın. Şimdi grifonlarda çağrısı var. Oğlum ya. Of oğlum, bir dakika yerinde duramıyorum ya. Oyun çok güzel ya. Kudurtuyor beni oyun. Aynen kapat. Görüntüyle bitti, geri dönüyorum. Oğlum adamların sayısı çok yedi, hemen öldükten. Ne bileyim, mecbur bıraktım. Benim bir suçum yok. Oo, şuna bakın. Oo. Beni buna mecbur bıraktınız he. Oğlum çok güzel olmuş. Oğlum çok güzel olmuş lan. Of of of, şunun, şuna bak. Tamam hadi gelin şunu bize çekiyorum, dur.
Ben altta ben şey yapıyorum.
Saldırın oğlum, saldırın saldırın, acımak yok. Sen de uçta atalım. Lan öpeceğim. Oğlum saldırın lan, acımak yok. Oğlum bu daha havalı ya. Oyunun sonunda ismini vereceğim. İnşallah unutmam. Arkadaşlar böyle arkadaşlar. Dediğim gibi oruçlanların orucunu Allah kabul etsin. Ben de oruçluyum arkadaşlar. Ama yine de sizin için video çekiyorum. Ama ne alaka yani, oruçlu olan bir insana video çekmesi ki. Değil mi? Yani çok saçma olur. Yani o yüzden yani saçma bir şey bana göre yani. Oruçlu olduğu için video çekmiyor. Ne kadar saçma bir şey ya, Allah Allah. Devam, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Dubai çikolatası yapıyoruz. Dubai çikolatası. Devam. Yeni bir şeyler var mıymış? Alalım. Abo, onun bir tane.
dört yüz T L'miz oldu. Bayağı iyi bu. Oley be! Çok iyi. Hadi biz burada çark çeviriyorduk. Çarkı ne oldu ya? Tamam shop'a girelim. Almadığımız ne kaldı? Tamam. Hı. Bir sürü alalım. Aga son bir tane oynamamız lazım. Ne? Ben ne de döndüm babi. Tamam. Lan o şey gelsin de. Şu an tarihini bilenler videolar katabilir mi? <laughs> Aklıma nerede geldi? Arkadaşlar biliyorsunuz ben varsa çok severim. Arkadaşlar bu arada buraya da gelenler yoruma ne yazsın biliyorsunuz. İsmail dedi ki bak en sevdiği karakter yazsın. Bunlardan da olur. Bunlardan da olur. Yani her, her, her karakter olur. Her, heykel bile olur yani. Heykeli de yazsınlar. Heykeli de yazabilirler. Abi dalga mı geçiyorum benimle ya? <laughs> Adam bana tek at. Ben full kılıçlı şeye basacağım. Biraz sonra saldırır da güçsüz olursa bir tane bozan oklarız. Zaten para kazanmak oyundaki en kolay şey. Arkadaşlar oyunu buldum lan. Ben bu oyunu bir daha silmiyorum da. Ama benim oynadığım gerçek oyun bence bu değil yani. Çünkü gerçeğinde çark çeviriyorduk. Oğlum çok güzel. Ve başlangıcı birazcık daha değişmiş ama neredeyse aynısını yapmışlar. Hazır şuna geldikten sonra direkt saldıracağız valla. Acımak yok oğlum size. Abo adamlar da güçlü. Tamam her neyse. Bir tane daha boss çağıralım şöyle. Şu Kay, Kayesinden çağırak be. İyi olur. Hazır mısın? Biraz hızlı yürü la. Saldırın lan. Sen yine gitsen çok yavaşsın. Kaplumbağa senden daha hızlı oğlum. Oğlum böyle paroli mi? Saldırın oğlum. Saldırın lan. Saldırın lan. Acımak yok. Acımak yok lan. Oo. Oğlum buna saldırın. Buna mallar.
Oğlum takviye gelene kadar. Öldürecek bir lan. Çok eğlenceli bir oyun. Devam. Devam. Bir tane çark çevireceğiz. Çarkı nereden çeviriyoruz bu arada? Heh. Haydi. Şu boss'tan alalım bir tane, bir tane de şundan alalım abi. Şundan, şurada bir tane daha alalım. Nerede paramız var? Ondan alsak mesela. Bir tane de tam da akşam ve Kale Survival'da başlayalım abi. Ay dur, internette survival. Hemen donutuyorum be abi. Abi. Oyun çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oyun çok güzel. Hadi hadi. Hadi hadi köfte. Bak bak oğlum. Tıpa tıpa aynısı. Tıpa tıpa. Tıpa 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 tıpa. Aha geliyor, ne geliyor acaba? Bir tane Thanos tabii ki ya. Aa, Giant Boss da değişmiş buradaki final boss. Şu suya olunca adama gelecek. Şu şuradan önce bir şeyler veriyor. İki tane Giant lider. Evet. Biz de birazcık kıyalım. Kalbimi katalım. Önce biraz gülecek. Kalbimi katacak. Önce biraz gülecek. Kalbimi katacak. Söz verecek. Gelmeyecek. Hepsini alacak. Söz verecek. Gelmeyecek. Ne yapıyorum oğlum ben? Saldırın oğlum. Bak bundaki final boss değişik. Ne diyorum oğlum ben şarkı söylüyorum.
Oh. Ya mal ben. Devam. Bekle. Abla. Abla. Devam. Evet devam. Oğlum bak çarpacağım ben suratına bir tane aşağı basacağım bak. Tamam. Burada devam olmam. Dev full dev. Bak bak. Sana devam da saldırın. Bak bak kaşınmayın bak kaşınıyorsunuz. sekiz on bir tabii. Peki ya bu da olsun. Aga benden günah gitti yani. Öldürün beni. Aga benden günah gitti yani saldırın. Ben şu oğlum. Ben şu ben ne alsam ki? Doğrudur şu. Oğlum baksana adam kimse ölmüyor. Uçlar ölmüyor. Ölümsüz bir takım oldu burası. Oha tek attılar. Hadi oynayalım. Ay yarim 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 suya düştü hayalim. Ay yarim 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 su oldu hayalim. Yarim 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 yarim. Gel lan buraya. Bekle, güçlenmemiz lazım. Tüm emanetler gitti. Hadi ben de oynamıyorum abi, şaka ederim ben. Salak. Size burada inşallah sorulmamıştır yani reklam ettim diye ama özür dilerim.
Tamam. Devam. Sesinin ahisiyle çikolata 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 çikolata. Ben yine bulurum onu. Ne var? Sorunun cevabı Allah bilir. Altı level verdik. Hepsi de John. He beceriksiz. Sizden bir cacık olmaz. Hadi kazmacılar hızlı çalışın lan. Hadi hadi hızlı çalışın. Cettoşlar, keltoşlar. Hızlı çalışın hadi keltoşlar. Dilla dilla lamanin sesinin ay. Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Oh my god. Oh. Oh my gosh. Oh. Hot mama. Hot mama. Lan siz ne kadar yavaş çalışıyorsunuz lan, size alanı kapat. Aga ver şundan bir tane de. Ya bunun içinden geçeceğim. Hatta ver şu grifonu ver. Ver şu grifonu, grifonu ver, grifonu. Grifonu ver. Ah, of tamam su hareketleri bayağı güçlü oldu. Şurası orada çaralım yirmi altı level olmuş. Oh mis mis. Son şunlar level olmuştu. Oha video on yedi dakika olmuş. Şey ben farkında değilim. Tam otuz dakika sonra oyunun adını vereceğim. Sonra videoyu kapatacağım. Bayağı uzun olmuş. Ama o kadar ki sürekli izler ki. Sonra Şaban izleyenlerin maksimum karizması.
Hehehe calak. Yalan oğlum, yalan yalan. Arkadaşlar, şimdi size aksesuarın adını veriyorum. Direkt şurada. Şu oyun adı gözükmüyor. Bakın benim oyunum şu. Şöyle tuttum. İsminiz, ismi yazın. Arkadaşlar ben sizi bekliyorum. Yerine yüklesin. City Man M P T Infinity. Tamam. Arkadaşlar. Haydi o zaman görüşürüz. Bay bay.